Merhabalar, bu videomuzda koşullu operatörü göreceğiz. Koşullu operatör, diğer adıyla tenary operatör olarak da isimlendirilmektedir. Bu aslında if ve else'in tek satırda kullanımıyla alakalı bir işlemdir. Eğer kısa bir if else satırınız varsa, bunu çok kısaysa tek bir satırda yazabilirsiniz. Kullanıma bakalım. Tenary demek üçlü operatör demektir. Diğer adıyla üçlü operatör olarak isimlendirilmektedir. Veya az önce söylediğimiz gibi koşullu operatör olarak da isimlendirilmektedir. Yapılan işlem if else'in tek satırda kullanımıdır. Burada dikkat etmemiz gereken daha önceden if else'in kullanımındaki yazım kurallarını falan görmüştük. Orada bu yazım kurallarında bazı farklılıklar oluşuyor. Örneğin şurada if ile ilgili bir tane örnek görüyorsunuz. İşte eğer 5 6'dan büyük ise deyip bir iki nokta kullanıyorduk. Daha sonra bunun doğru olması durumundaki koşullarımızı yazıyorduk. Daha sonra da değilse diyerek, else diyerek tekrar iki noktayı kullanıyorduk. Ve durumun buradaki koşulumuzun karşılaştırma işlemimizin false olma durumunda yapılması gereken işlemleri buraya yazıyorduk. Burada iki noktaların kaldırıldığını görüyorsunuz. İki noktayı artık kullanmıyoruz ve if else'i tek satırda yazıyoruz. Buradaki kullanımına yeni sintaksımıza yani yazım kuralına bakarsak ilk önceki yerde yani if'ten önce karşılaştırma işleminin true olması durumunda yapılmasını istediğimiz işlemi yazıyoruz. Kodu yazıyoruz. Bu genelde tek satırlık bir kod olacaktır. Birden fazla satır kod buraya yazamıyoruz. Daha sonra if ifadesini yazıyoruz. Daha sonra karşılaştırma işlemini diğer adıyla da koşul dediğimiz işlemi, ifadeyi buraya yazıyoruz. Burası çalıştığı zaman gene ortaya true ve false diye iki tane değer çıkabilir. Başka bir değer çıkmıyor. Yani burası ya false olmalıdır ya da true olmalıdır. Boolean ifade olmalıdır. Daha sonra else yazıyoruz. Else'ten sonra da bizim yazmış olduğumuz karşılaştırma işleminin false çıkması durumunda yapılması gereken işlemi de buraya yazıyoruz. Şuradaki if ifademizi tenary operatörüyle yazarsak, yani tek satırda if else kullanarak yazarsak, ilk önce true olması durumunda, koşulun true olması durumunda yapılması gereken işlemi buraya yazıyoruz. Daha sonra if'imizi yazıyoruz. Daha sonra koşul yani karşılaştırma işlemimizi yazıyoruz. Else dedikten sonra da false olması durumunda yapmasını istediğimiz işlemi buraya yazıyoruz. Şimdi bunu örneğimizde gerçekleştirecek olursak gene IDLE üzerinden çalışacağız. IDLE'mizi açalım ve örneğimizi gerçekleştirelim.
İlk önce ne yapıyorduk? Doğru olması gerektiği zaman yapılması, yani doğru çıktığı zaman karşılaştırması işlemi yapılması gereken işlemi yazıyorduk. Şu şekilde gidelim. Eğer 5 büyük 6 diye ilk önce bu örneği yapalım. Şimdi 5 büyük 6 dedik, if dedik. True olduğu zaman, burası true olduğu zaman ne olacak? Bunu if'ten önce yazıyoruz. Print diyorum. Daha sonra diyorum ki işte büyük sayı 5'tir diye ifademi yazıyorum. Burası ne zaman çalışacak? Yazmış olduğum karşılaştırma işlemi, diğer adıyla koşul true olduğu zaman. Daha sonra da else diyorum. Bu sefer burası da ifade yanlış olduğu zaman çalışacaktır. Bu sefer de yanlış olduğu zaman ne olacaktır? Büyük olan sayı 6'dır diye bir mesaj yazdırmış oluyorum. Evet, ifademizi bitirmiş olduk. Tek satırda if else'i yazdırmış olduk. Böylece 4 satırlık kodu bir satıra indirmiş olduk. Enter'a bastığım zaman burası false olduğu için ne yapacaktır? Burası çalışacaktır. Burası çalışmayacaktır. Tenary operatörün kullanımı bu şekildedir. Başka bir örneğe bakalım. Burada birkaç tane daha örneğimiz var. Biraz daha uzun örneğimiz var. Burada bir puan tanımladık. Puanı kontrol ediyoruz. 85 ile 100 arasında ise puanımız 5 olarak çıkacak. Değilse 4 olarak çıkacak. Tabii ki bu devamında da bu şekilde 0'a kadar götürebiliriz. Bunu yazacak olursak ilk önce puan diye bir değişken tanımlıyorum. 80 değerini atıyorum. 5 diyorum. Gene en baştaki gibi yapalım. Eğer diyelim puan ne olacaktır? Küçük eşit 100 ve puan bu sefer büyük eşit 85 ise buraya else diyeceğiz. Bu koşulum true olduğu zaman ne olacak? Olmasını istediğim, verilmesini istediğim değeri buraya yazıyorum if'ten önce. Ve else'ten sonra da false olması durumundaki değeri yazıyorum. Buna da 4 diyorum. Puan 80 olduğu için benim çıktımın ne olması gerekiyor? Burası false olacağı için 4 gelmesi gerekiyor ve 4 geliyor. Bu sefer puanı değiştirelim. 90 yapalım. Ve komut satırımızı kopyalayıp tekrar buraya yapıştıralım. Bu sefer ne verecektir? 5 değerini verecektir. If nasıl if'leri iç içe kullanıyorsak buradaki tenary operatörünü de gene iç içe kullanabiliriz. Yani else olması durumunda başka bir karşılaştırma yapmak istiyorsak bunu da buraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bunu buradan kopyalayıp yapıştırdığım zaman 4 olmasını istiyorum. Peki 4 hangi durumda olacak? Gene if diyorum. Buraya tekrar bir başka bir karşılaştırmam gereken başka bir işlemi ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Bunu da şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Burası oldu diyelim. Burayı yaptık diyelim. Bir tane karşılaştırma işlemini yaptık. Burası true çıktığı zaman bu olacak. Değilse şuraya kadar kestiğinizi düşünün ya da buraya kadar yazdığınızı düşünün. Değilse başka bir karşılaştırma işlemi varsa bunu da gene if ile yazıyoruz. Burada bir koşul daha yazdım. Bu koşulum doğruysa ne olacaktır? If'ten önce koşulum doğru olması durumunda ortaya çıkacak olan değer ya da işlemi yazacağım. Devam ediyorum. Else dedim. Bu da değilse tekrar if'imi yazıyorum ve diğer karşılaştırma işlemini yapıyorum. Tabii ki burada burayı 84 yapacağız. Burayı da ne yapacağız? 70 olarak değerlendireceğiz. Else dedik, tekrar if dedim ve bir karşılaştırma daha yaptım. Bu sefer ne olacak? Burası küçük eşit 79 ve büyük eşit ne olması gerekiyor? 55 olması gerekiyor. Koşulumu yazdım. Koşulumu yazdıktan sonra true olması durumunu if'ten önce tekrar yazıyorum. Bu durumdaysa ne olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. Değilse tekrar if'i yazabilirim. Sonlandırmak için örneğe bakabilirsiniz. Ben burada bitireceğim. Değilse 2 diyeceğim. Tabii ki else ekleyerek 2 diyeceğim. En son ifadeyi de size bırakıyorum. Ve tekrar enter'a basıyorum. Ne verdi bana? 5 verdi. Peki puanı değiştirelim. Puanımızı kaç yapalım? 55'e kadar geldik. 60 yapalım. Enter'a basalım. Ve tekrar bu kodumuzu alalım. Buraya yapıştıralım. Bu sefer ne vermesi gerekiyor? 60 buraya karşılık geldiği için bu if'ten önceki değeri vermesi gerekiyor. Enter'a basıyorum. 3 değerini veriyor. Burada aslında bir de veri üretmiş oluyoruz. Biz burada bir veri ortaya çıkartıyor. 4, 3, 2, 1 diye. Bunu da saklamamız gerekebilir. Dolayısıyla bu ifadeyi biz başka bir değişkene de ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz ve burada ortaya çıkan veriyi saklayabiliriz. Onun için bu işlemi yaptığım zaman tekrar enter'a bastığım zaman bu sefer çıktı almıyorum. Çünkü en sonda atama işlemi yapıldığı için çıktı almıyorum. Daha sonra print ile notumu yazdırdığım zaman enter'a bastığım zaman nedir? Notumuz RAM'de saklanmış haliyle karşımıza geliyor ve 3 olarak karşımıza geliyor. Tek satırdaki if kullanmamızın bir diğer avantajı da bu şekilde üretilen veriyi direkt bir değişkene atayabiliyor olmamızdan kaynaklanmaktadır. If else'in kullanımı bu şekildedir. Yine iç içe bu şekilde uzun ifadeleri, yani bazı ifadeleri tek satırda ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Tabii ki okunması biraz daha karmaşık gözükmektedir.
Bunun dışında tenary operatörle ilgili ya da conditional, işte koşullu operatörle ilgili bilmemiz gereken bir işlem. Biz bu operatörün içerisinde atama işlemini kullanamıyoruz. Yani atama operatörünü kullanamıyoruz. Örneğin burada A ile B'yi birbiriyle karşılaştırıyor. Daha sonra diyor ki doğru ise A değerini ver diyor. Değilse diyor X gibi bir değişkene diyor B değerini ata diyor. Fakat bunun sonucunda da şöyle bir hatayla karşılaşıyoruz. Örneğimizi yapacak olursak işte A dedik, if dedik, A büyük B dedik, else dedik. Bu sefer de B değerini verelim. İlk önce doğrusunu yapalım. Bu şekilde yaptığımız zaman A B'den büyük, A ile B birbiriyle karşılaştırıyor. Daha sonra nedir? Burası true olduğu zaman bana siz söyleyin A değerini verecekti. False olduğu zaman B değerini verecekti. A karakteri B karakterinden büyük olmadığı için nedir? False olduğu için B karakterini vermiş oldu. Biz aynı ifadeyi yukarıdaki gibi bir değişkene atayarak yazmak istediğimiz zaman, yani şurada işte karakter diyelim bu sefer. Bitişikte yazabilirsiniz, fark etmiyor. Karakter eşittir B dediğimiz zaman ve işlemi yaptığımız zaman bize yazım hatası vermiş olacaktır. Cannot assign to conditional expression dediği koşullu ifadenin içerisinde atama işlemini yapamazsınız diye bir mesajla karşılıyor bizi. Evet, tenary operatörün diğer adıyla koşullu operatörün kullanımı bu şekildedir. Temel olarak da gördüğümüz if else'in tek satırda kullanımını içermektedir. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.